Selamlar arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival serimize devam ediyoruz. İsterseniz başlayalım. İlk bölümde evimizi yapmıştık arkadaşlar. Tabii evin içine ışık falan koyamadık. Ama şu anlık böyle evimiz. Şöyle çıkalım. Şimdi arkadaşlar bu bölümde biraz maden aramaya çalışacağım. Daha doğrusu maden kazacağım. Ama evimizin yanına yapalım istemiyorum madeni. Şöyle biraz odun kırmayla başlayalım. Dur, baltamız varmış. Güzel. Şunu da kıralım. Bunu da kırdık. Bunları alalım bir. Güzel. Bir bakacağım kömürümüz var mı? Kömürümüz yok. Aynen, kömürümüz yok. Tüm odunları şey yapmıştık. O yüzden kömür yapamayacağız. Aslında bunları da şuralara diksek iyi olur. Bir yandan da ağaç çıkar. Yani biyoma zarar vermemiş oluruz. Tamam. Şimdi bunların hepsini kömüre çevireceğim. Şöyle çevirelim. Umarım yeterli olur bir tane. Tamam, yeterli olacak. Zaten bir tane odun kömürü de yeterli olacaktır diğerlerini pişirmek için. Aynen, yeterli olacak. Şimdi nereye maden açabiliriz ona bir bakalım. Şuradaki adalara da gitmek istiyorum ama oralara sonraki bölümlerde gideriz. Şurada bir dağ var. Oraya da bakabiliriz sonraki bölümlerde. Her neyse, şimdilik kömürlerimizi alalım.
Bir tane kalmış. Onu da bekleyelim hemen. Tamamdır. Hepsini aldık. Çalışma masamız da var. Ne olur ne olmaz diye. 4 tane de etimiz var. Tahta falan da yeterli olacaktır maden için. Şurada bir maden var gibi de. Oyun kastı. Dur bir dakika. Burası çok uzak. Buraya maden açamayız aslında. Biraz daha ormanlık araziye gitmemiz lazım. Şurada dağ var aslında. Direkt yeni maden açmak yerine dağın içine girsek nasıl olur? Çok güzel. Burada kendinden oluşan bir maden var. Bakır var da toplamayacağım. Çok gereksiz. Şöyle gideceğim. Burası daha derine iniyor gibi. Kömür galiba. Evet, kömür. Çalışma masamızı bir koyalım. Bir de şey yapalım bence. Evet, meşale. Maden burada bitiyormuş. Peki şuraya koyalım bir tane meşalemizi. Bakalım nereye gidiyor buradaki maden. Maden devam var. Tamam, devam bitti. Aslında ben görebiliyorum ama videoda sizde tam görünmeyebilir belki. Yani o yüzden arada meşale koyuyorum. Yoksa ben daha karanlıkta gidebilirim. Girelim. Nereye koysak meşaleyi? Şöyle koyabiliriz. Bence yeterli olacaktır. Hadi. Güzel bir demir rezervi bulursak çok iyi olur. Şöyle gideceğim biraz.
Bu bölgede demir yok gibi geldi. Biraz da şuraya bakalım. Aa, demir. Demir kırıyormuş, haberim yok. Güzel. Demirleri çıkartalım. Bunlar demir değil mi? Evet, demir. Tamam, demirlerin şekli değişmişti güncellemeyle. Bunlar hangi taş? Andezit. Hiç işimize yaramaz. Peki çıkabiliriz. Ama şuraya bir meşale koyalım yine. Üstümüzde de şey varmış. Demir. Bu kadar galiba. Tamam, daha ne olacak? Bayağı bir demir topladık. Şunları sevmiyorum. Bakırdı galiba. Tamam, aldık bunu da. Şuradaki kömürleri toplayacağım. Kömürleri geçmeyeceğim. Andezitleri burada kullanabiliriz bence. Yani ben hiç sevmiyorum andezitleri. Akşam da oluyor. Şimdi evimiz ne taraftaydı? Buradaydı galiba. Dur, şuradaki mi ev? Tam göremiyorum. Evet, oradaki. Hızlıca girdik. Taşları buraya koyacağım. Bir tane şöyle şey yapalım. Meşale. Biri şuraya, diğeri şuraya. Diğerlerini nereye koysak? Bir tanesini şuraya koyalım. Bu bölge çok karanlık kaldı. Birini de şuraya koyalım. Ama buraya da pek olmadı. Şöyle iyi olur gibi. Evet. Uyandık.
Şimdi yine aynı madene gitsek mi acaba? Yani madenin tam ne tarafta olduğunu da bilmiyorum ama bu bölgedeydi galiba. Dur bakayım. Biz böyle gelmiştik. Yani şu tarafta olması lazım madenin. Şu inekleri keseceğim. Tamamdır, öldürdük iskeleti. Yani bizim de ete ihtiyacımız var. Yoksa öldürmezdim de. Baksanıza etimiz azalmış. Buraya bir şöyle çıkış yapalım ya. Baltayla kırmak bu arada çok saçmaydı. Yani onun farkındayım. Şöyle kıracağım. Creeper varmış, hiç hissetmedim. Yani sadece bir ses duydum da. Onda ağaç ses sanmıştım. Ağaç şırtısı sandım. O yüzden hiçbir şey yapmadım. Bakalım malzemelerimiz duruyor mu? Tamam, duruyor. Kapıya kadar her şey duruyor. Tamamdır. Sorun yok. Yani bayağı bir rezillik ama. Her yer yıkılmış. Neyse tamam, buraları geri kaplarız. Bakalım. Az kaldı. Tam koyun olsun. Creeper falan olmasın da. Burayı bir düzleştirmek lazım aslında. Tahtayla düzleştirelim. Zaten maden. Oldu bence. Taş kazmamız buradaymış. Bir tane daha kazma yapacağım şimdi. Eğer kırılırsa diye. Ki kırılacak galiba.
Daha kırılmadı. Şu yönden gitmiştik galiba önceki sefer. Yo, burası başka maden mi? Aynen başka maden. Çıkalım buradan o zaman. En azından kömür topladık. Bu da bir şey. Burası da değil. Demek ki bayağı farklı bir yerdeydi o maden. Bir dakika, buraya gitmeyeceğim hemen. İlk bir meşale yapalım. Yani ne olur ne olmaz. Bir an kayıt altından emin olamadım arkadaşlar. Şu bakırları toplayalım. Şey atarız sandığa. Normalde toplamayacaktım ama burada bırakmayalım. Suyun yansıması falan da gayet güzel. Shader'dan dolayı. Ama şu madeni kaybetmemiz hiç iyi olmadı ya. Yani kazmayla da öldürmeyi hiç istemezdim ama zorunda kaldık. Kılıcı yok, balta da yok. Şimdi taş kesici nasıl yapılıyordu? İlk ham demirleri bir koyalım. Şöyle ısıtalım. Ha, direkt yapılabiliyor. Şey versiyonda, mobil versiyonda taş kesici diye bir şey var da bu versiyonda yokmuş. Güzel. Üst katları taş şeyle kaplayacağım. Taş basamakla kaplayacağım. Bu bakır. Daha demiri eritmedim.
Bu arada bulunduğumuz biyom bayağı güzel. Yani dağ var, maden var. Şöyle çöl gibi bir yer de var. Adalar falan da hemen karşıda. Gayet güzel bence biyom. Bakalım eritmiş mi? Eriyenleri alalım. Acaba bununla ne yapabiliriz? Bakalım. Tam bakır bloğu diyor da işimize yaramaz herhalde. Paratoner. Yani yıldırım çarpmasında falan elektriği alıyor diye biliyorum sadece ama. Yapsak mı ki? Zaten başka bir şey yapamıyoruz doğru düzgün. En azından fırtına olduğunda falan evimizi korumuş oluruz. Paratoneri şöyle suya yakın bir yere yapmayı düşünüyorum ben. Yani nasıl çalıştığını da açıkçası bilmiyorum paratonerin. O yüzden saçmalayabilirim. Tamam, olmuş olması lazım. Şimdi suya atlayacağım ölmemek için. Güzel. Telekom şirketlerinden daha dayanıklı duruyor anten olarak. Bir tane daha yiyelim. Güzel. Şimdi zırh yapacağım bir. Demir göğüslük şöyle miydi? Evet, böyleydi. Giydik. Yanlış şeyi koydum. Baltayı da alalım elimize. Akşam oluyor. Pek bir yere gitmeyelim. Yani uzaklarda durmayalım çok fazla. Sonraki bölümde belki tarla yaparız. O yüzden buraları biraz temizleyelim. Yunus var. Aslında Yunus beslersek bizi de bir hazineye falan götürebiliyor diye biliyorum. Şu tohumlar da işimize yarar sonraki bölümlerde. Tohumları da koyalım. Evet, koydum. Şu fidanları da koyacağım şimdilik.
Bu bakırlar zaten işimize yaramaz. Hepsini koyalım. Bakalım yatabiliyor muyuz? Yatamıyoruz şu anlık. Peki akşam olmasını bekleyelim. Bence artık yatabilmeliyiz. Hala izin vermiyor. Yani şu an dışarı çıkmak istemiyorum. Gece oluyor, yaratıklar falan gelecek diye. Şimdi şu eski maden neredeydi ilk gittiğimiz, ona bir bakacağım. Bulabilirsem çok iyi olur. Kumların olduğu bölgede falan değildi. O yüzden buradan ayrılacağım zaten. Burası değildi. Hiç zorlamayalım buraya. Şurası mıydı acaba? Sanki burasıydı ama. Aynen. Tamam, bulduk madeni. Yok, yanlış yer. Madeni kaybettik galiba. Biraz daha bulamazsam yeni bir maden açacağım. Burası ikinci açtığımız maden. Yani burada önemli bir şey yoktu. Burası da boş. Galiba yeni bir maden açacağız. Ama şimdi açmaya başlarsak yani bitiremeyiz madeni. O yüzden madeni bölüm açmayız. Yani başka bölümlerde açarız madeni. Nereden girersem gireyim aynı madene çıkıyorum zaten.
Bir an düşeceğiz sandım. Evet, madeni kaybettik. Aynen, maalesef kaybettik madeni. Yani bu bölgedeydi, onu biliyorum ama madeni bulamadım. Tamam o zaman arkadaşlar, eve gidip videoyu sonlandıralım o zaman. Evet, eve vardık. O zaman yavaştan bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Bugün bir maden açtık ve demir külçesi falan bulduk. Bu videolar için gerçekten emek harcıyoruz arkadaşlar. Siz de kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.